arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yeni bir video ile sizlerin karşısındayım arkadaşlar başarılı ve güzel oyuncu anne buradan ve karizmatik oyuncu anne yeni görüntüler geldi ben de bu görüntüleri kanalımda sizler için video halinde sunuyorum umarım videomu beğenirsiniz eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen umarım videonun sonuna kadar izlersiniz şimdilik ben de bu kadar olsun Forsu kanalının bizimlə qalmaq mətlubdur.